Ferhat Aslan'la %99 uyumludur.
Efendim abi.
Yiğit seninle konuşmam lazım kardeşim.
Abi bak.
Nerede oldun deme tamam. Mesele başka sana. Sana ihtiyacım var oğlum. Harbiden ihtiyacım var yani.
Kesin yani.
Önce inanmadım tabii.
Test yaptırdın.
Aynen.
Ne yapacaksın şimdi?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum ne yapacağım. Aslı'ya da söz verdik. Kızı aldık götürdük. Güzel yerlerde yaşayacağız falan filan dedik işte. Silahımı attım oğlum, var mı ötesi? Geçmişe sünger çekeceğiz dedim. Nasıl çekip gideyim şimdi? Hı? Yakışır mı bize? Çekip gitmesem Aslı'ya ne diyeceğim?
Çok büyük hayal kırıklığı yaşayacak.
Yaşayacak tabii. Bu sefer biter zaten üzülürse. Çekip gider yani tek başına. Hakkıdır da.